R R R Ra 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 Galatasaray Galatasaray Cim Bom Bom R R R Ra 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 Galatasaray Galatasaray Cim Bom Bom.
Bravo kral. Evet, Tanju Çolak T V'ye hoş geldiniz. Gündemin kralı Tanju Çolak ile birlikteyiz. Ee, buyur kral, söz sende. yüzüncü yıl şampiyonu Galatasaray Ankara'da, başkentte dört bir gibi farklı bir skorla Ankaragücü'nü mağlup etti ve yüzüncü yıl şampiyonluğuna yirmi üçüncü kez ulaştı. Buyur kral, seni dinliyoruz.
Yücel, iyi akşamlar. Televizyonumun sesini kıstım. E, hayırlı olsun Galatasaray'a. E, Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılında şampiyonluk yaşamak çok önemli, çok değerli bir şampiyonluk bu. E, yüzyıllar geçse unutulmayacak bir şampiyonluğun, şampiyonluğa adını yazdıran bir Galatasaray. E, artık Galatasaray'ı çok e, eleştirmemize gerek yok. E, şampiyon olan takımı kutlayacağız, saygı duyacağız, alkışlayacağız, kucaklayacağız. E, her türlü desteği vermeye devam edeceğiz. E, ben buradan e, bu şampiyonlukta e, ter akıtan, bu şampiyonlukta destek veren, bu şampiyonlukta teknik direktörlük yapan veya masörlük yapan veya top toplayıcılık yapan herkese, futbolculara, taraftara, yöneticilere sevgilerimi sunuyorum, saygılarımı sunuyorum. Şampiyonlukları hayırlı olsun. Kutluyorum, harika diyorum, süpersiniz diyorum. Bir Galatasaraylı olarak da e, çok mutlu olduğumu dile getirmek istiyorum. E, Galatasaraylı olmak çok önemli, çok değerli. Ben Galatasaraylı olabilirim ama şunu bilmenizi istiyorum. Biliyorsun Galatasaray'ı en çok eleştiren benim. Penaltılarda bile hayır değildi diyecek kadar açık yüreklilikle, samimiyetle e, bunları söyleyecek kadar e, kendine güvenen bir Tanju Çolak olarak e, Galatasaraylıyım ama bu şampiyonluk benim için de çok özel. E, eleştiriyoruz. E, zaman zaman e, oynadıkları futboldan dolayı hem Okan Buruk'u hem e, futbolcuları, aklına gelen hepsini e, ama neticede iki hafta kala e, Galatasaray şampiyonluğa beş puan farkla ulaştı. Ama bundan sonraki haftaya oynanacak, pazar günü oynanacak e, Galatasaray-Fenerbahçe derbisi çok önemli, çok daha değerli. Çünkü e, Galatasaray şampiyonluğu Fenerbahçe'yi yenerek kutlaması, alması, orada kupaları kazanması, kupa törenini orada yaşaması çok daha değerli. Haftaya pazar günü, bu hafta yani oynanacak pazar günü maç da çok önemli, çok değerli. E, bu şampiyonluğu yenerek, Fenerbahçe'yi yenerek e, e, başarmaları çok daha güzel, çok daha ayrı bir renk, çok daha ayrı bir farklılık kazandıracaktır Galatasaray'a.